Merhabalar. Yusuf Eymen'le bugün bakın ne yapacağız şimdi. Evet, Yusuf Eymen koştu. Aa Eymen bak burada ne var? Tavuk, tavuk pıt pıtlamış tavuk. Tavuk yumurta yapmış. Bak bak bak. Bak. Gördün mü bak. Evet. Tavuk yumurtlamış. Evet, gördünüz mü arkadaşlar, tavuk yumurtlamış. Bakayım babacığım, yumurtlamış mı tavuk? Sevindin mi? Biz bundan sonra sürekli tavuk alalım, olur mu? Tavukları alalım, bol bol bize yumurtlasınlar, olur mu? Sen yumurtaları çok mu seviyorsun? Kıracak mısın şimdi onu? İçinde civciv var mı? Bak bakayım. Gelmiyor mu? Ses yok mu? O zaman civciv yok bunda. Bunda ne var? Çikolata var, değil mi? Açalım hadi. İlk başta tavuk kardeşe teşekkür edelim. Teşekkür ederim tavuk kardeş. Pıt. Hadi bakalım. Aç bakalım. Hadi. Aç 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 aç. Aç aç. Aç. Dur, öyle açılmaz. Böyle aç. Heh. Babacığım şöyle yapar mısın? Babacığım şöyle yapar mısın? Hadi, evet. Az kaldı. Evet babacığım, hadi bakalım. Aferin sana. Oh. Arkadaşlar bakın, Yusuf hemen çikolatasını soydu. Şimdi yine hunharca yiyor. Evet. Güzel değil mi? Güzel değil mi? Aferin sana. Sen çikolatayı çok mu seviyorsun? Çok seviyor Yusuf Eymen arkadaşlar. Siz de bol bol çikolata yiyin. Özellikle bitter olanı yiyin. Ya da Yusuf Eymen gibi böyle sürpriz yumurtalar yiyin. Güzel değil mi? Ham yap, ham yap, ham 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 ham. Bitir hepsini, bitir hepsini hadi. Hadi al, ye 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 ye. Arkadaşlar siz de aldınız mı sürpriz yumurta? Biz evde kalınca bir sürü almıştık. Onlardan yiyoruz.
Yusuf Eymen'e bakın, kocaman bir çikolata yedi. Kocaman bir çikolata. <laughs> Hala ağzına tıkıyor bak. Oğlum ağzın <laughs> dolu senin. Ama hala yiyorsun. Nasıl sığdıracaksın ağzına? He? Aha ellerine bakın. Yusuf Eymen'in ellerine bakın. Pis olmuş. Hadi bunları yıkayıp gelelim. Evet arkadaşlar, Yusuf Eymen ellerini yıkadı. Ama ağzını unutmuş. Ağzını yıkamayı unutmuş değil mi oğlum? Güzel miydi çikolata? Açalım mı? Evet. Bak açıyoruz bak. Bak şimdi bunu açacağız böyle yanlardan. Pırt dedirtiyoruz. Olmadı. Evet hadi biraz daha. Evet. Aha açıldı. Aç bakalım ne varmış. Ne var babacığım? Hadi buraya dök buraya. Buraya dök. Ne çıkıyor arkadaşlar bakalım. Bugünkü oyuncağımız. Bu neymiş ya? Bu neymiş ya? Araba değil ki bu. Bu neymiş ya? Aa, sanki Beyblade'e benziyor. Beyblade değil mi? Evet, yeşil bir tane şapkası mı varmış bunun? Bu neymiş ya? Yok mu içinde bir şey daha? Getir getir, çok içinde bir şeyler daha var. Dök içini dök. Tamam bitti. Hadi şunları getir bakalım, arkadaşlarına bakalım, gösterelim hemen. Neymiş arkadaşlar? Bu neymiş? Bakalım hadi bakalım, hep beraber bakalım.
Aşı.
Aa, bunlar neymiş? Beyblade mi acaba bunlar? Beyblade tarzı bir şeyler. Burada da yapım aşamaları var. Biz hemen yapalım bunları. Evet arkadaşlar, biz yaptık. Bitirdik bunu. 4-5 parçadan oluşuyordu. Bunu da böyle. Bunu da böyle. Bunu böyle çırçırtlı diye bir şey var burada. Bunu böyle içine takıyoruz. Birden çekince dönmeye başlıyor. Değil mi babacığım? Arkadaşlarına tavsiye eder misin bundan da? Oynayın değil mi? Arkadaşlarınla oynayın. Hepsi gelsin beraber oynayın, tamam mı? Hadi bakalım şimdi arkadaşlarına bay bay de. Yusuf Eymen bay bay de. Yusuf Eymen. Yusuf Eymen.
Baba.
Öp bir tane, öp bir tane. Aferin benim oğluma. Arkadaşlar bizi izlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayalım.